Arkadaşlar bugün devasa huggy wuggy tsunamisine karşı ev yapıp hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Kısıtlı süremiz var. En iyi ev yapan kazanır. Selami başlıyoruz. Blok seçmek için buraya basacağız. Rastgele bir blok gelecek ve evi onunla yapacağız. Hadi ilk önce sen bas.
Olmaz ya. Neden ben basıyorum? Sen bas birader. Ben hayatta basmam.
Allah Allah, sen bilirsin. Basıyorum yani. Zaten rastgele gelecek. İlk basmanın bir farkı yok regalisi. Bastım bakalım. Olamaz, bana tahta geldi.
Demir geldi. İşte bu. Gördün mü birader? İlk basarsan böyle kaybedersin.
Ne alakası var Selami? Rastgele geliyor. Olamaz. Bana tahta geldi. Selami'ninki demir çok daha güçlü.
Kesin ben kazanacağım. Demir çok daha güçlü ve daha sağlam. Tsunami'ye karşı daha dayanıklı. <laughs> Haha, kaybettin ezik.
Ne diyorsun ya? Neyse, hala kaybetmedim. Savaş daha yeni başlıyor. Hadi başlıyoruz bakalım. Senin demirin daha sağlam olabilir Selami ama önemli olan zeka yani. Ben senden daha zekiyim. Hadi bakalım, başladık regalesi. Keşke daha güzel bir şey çıksaydı.
Ne demek istiyorsun sen? Ben zeki değil miyim?
Bakın iki dakika sonra cevap veriyor. Bilmiyorum Selami ne demek istedim. Ya sen zeki değilsin ya da sen de zekisin ama ben senden çok daha zekiyim. Hangisini tercih edersin? Bir mi iki mi?
Yani bilmiyorum, çok kafamı karıştırdın. Kötü bir şey mi diyorsun, iyi bir şey mi diyorsun? Anlayamıyorum hiç.
<laughs> Selami, zekan belli oldu bile kardeşim. Anlamana gerek yok zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman büyük bir ev yapacağım. İki katlı yapmaya çalışacağım. Umarım zaman yeter. Normal düzgün bir ev yapmaktan başka pek bir şansım yok arkadaşlar. Hemen şunları yerleştirelim. Acaba Selami ne yapıyor?
Birader ne demek istediğini anladım. Sen bana salak mı diyorsun yoksa?
Daha yeni mi anladın? <laughs> Yani Selami ne alakası var? Öyle bir şey demiyorum. Zeka kazanacak diyorum sadece.
O ne demek ya? Ben senden zekiyim diyorsun işte.
Evet Selami, ben senden zekiyim. Değil miyim yani?
Hayır değilsin. Ben daha zekiyim birader. Değilsin işte.
Allah Allah, sen kendini söylemedin mi bana? Geçen I Q testi yaptım dedim. Kaç çıkmıştı söyle şimdi burada.
Söylüyorum, altmış dokuz çıktı. Az mı?
Hayır Selami, çok işte yani. Bak altmış dokuz I Q'm var. Çok zekisin kardeşim. <laughs> Allah Allah.
Niye gülüyorsun ya? Az mı altmış dokuz I Q?
Az tabi Selami ya. Goriller bile senden zeki. <laughs>
Aha, çok komik birader. Goriller konuşamıyor ki. Ben konuşabiliyorum bir kere. İnsanlar her zaman daha zekidir. Belki soruları anlamamışımdır. Tekrardan I Q testini yapacağım. Göreceksin, bu sefer daha yüksek olacak.
Selami gerçekten çok komiksin kardeşim. Zaten soruları anlayamıyorsan zeki değilsin demek. Allah Allah ya, vallahi güldürdün beni.
Birader çok konuşup duruyorsun da söyle o zaman, senin I Q'un kaç? Senin I Q'un altmış dokuzdan da düşüktür. Eminim. Söyle çabuk.
Tamam Selam, tamam söylüyorum. Benim I Q'm iki yüz on çıktı kardeşim. Nasıl, yeter mi iki yüz on?
Yalan söylüyorsun ya, inanmıyorum. Olamaz arkadaşlar. iki yüz on I Q ne demek ya, çok fazla oluyor. Yalan söylüyorsun birader. Einstein mısın sen?
Yo Selami, doğru söylüyorum işte. Bak ben daha zekiyim. iki yüz on I Q'm var. <laughs> Allah Allah.
Of, çok kızdırdın beni birader. Göreceğiz bakalım kim zeki. Sana şimdi bir tane tuzak hazırlayacağım. Tamam, sen daha zekisin, kabul ediyorum. Al, sandıkta hediye bırakıyorum sana. Daha fazla kavga etmeyelim. Huggy Wuggy tsunamisi gelecek. <laughs> Göreceğiz bakalım regalisi. Tuzağımı yiyecek mi yemeyecek mi?
Oo, hediye mi? Selami'den beklenmedik hareketler. Tamam kardeşim, açıyorum bakalım. Umarım sevdiğim bir şey vardır. Aa, aa ne oluyor, yarasa mı? Selami bu ne ya?
Tuzak kurmuştum birader. Ne oldu? Hani iki yüz on I Q'un vardı? iki yüz on I Q'un olsa tuzak olduğunu anlardım bunun.
Ya sen deli misin? Şaka yapmıştım. iki yüz on I Q'm yok tabii ki de. Şuna bakın Regales adam tuzak hazırladı bana ya. Neyse ben seninle uğraşırdım ama daha fazla uğraşmayacağım. Zamanımız azalıyor arkadaşlar. Ben kendime güzel bir ev yapıp kazanmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi evin çoğunu bitirdim neredeyse. Senin yüzünden her taraf yarası oldu Selami.
Canımı değsin. Benimle dalga geçersen böyle olur işte.
Göreceksin sen, göreceksin. Belki intikam alırım bilmiyorum. Hemen şu camları yerleştirelim arkadaşlar. Acele etmemiz gerekiyor. İkinci katı belki yetiştiremem. Selami ile kavga etmekten eve odaklanamadım resmen. Çok fazla cam oldu ama olsun. Umarım kırılmaz regalesi. Evet arkadaşlar, ilk katı bitirdik yani. Hemen ikinci katı yapmaya çalışacağım. Umarım yetiştirebilirim.
Yalnız birader bu tuzakla senden daha zeki olduğumu kanıtladım. Bence senin I Q'un karıncadan bile düşüktür. <laughs>
Çok komik Selami, çok komik. Tuzakla zekanın ne alakası var? Senin zaten aklın hep böyle kötü şeylere çalışıyor. Ben de şimdi senin tsunami gelince evini T N T ile patlatsam güzel olur mu? Senden daha mı zeki olurum yani?
Hayır, sakın öyle bir şey yapma. Hile yapmak yok.
E sen hile yapıyorsun ya. Ben yapamayacak mıyım? Regales aslında tsunami gelince Selami'nin evini T N T ile patlatacağım ama neyse yani o çok abartılı olur arkadaşlar. Ben kendi evimi yapmaya çalışacağım. Selami gibi kötü şeyler yapmak yok. Hile yapmadan kazanacağım. Göreceksin sen.
Kalem dışarıdan böyle gözüküyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Kalenin içine bir tane daha kale yapacağım. Böylece çok daha güvenli olacak ve kesin ben kazanacağım. <laughs> Birader senin işin kesin olarak bitti. Gördüğünüz gibi böyle upuzun bir kale yapacağım arkadaşlar. Kalenin içine kale. <laughs> İsterse Huggy Wuggy tsunamisi gelsin, İsterse Squid Game tsunamisi gelsin. Bu kale yıkılmayacak. Ben kazanacağım. Bakın nasıl oldu? Efsane oldu. Hemen şimdi kapısını da yapayım şöyle. Buraya bir de merdiven koymam lazım. bir, iki, üç. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi merdiven yerleştireceğim. Merdivenleri de koydum, bitti. Hemen kapıyı da yerleştiriyorum. Demir kapı. Her şeyim demirden oldu arkadaşlar. Kapıyı bu şekilde açacağım. İçerisini birazdan düzenlerim. Son olarak böyle kalenin üstünde kapatmam lazım. Gördüğünüz gibi kule çok daha sağlam oluyor bu şekilde. Kuleyle birleştirdim ve tamamdır. Birader benim kalenin dışı bitti. Şimdi içini düzenlemeye geçiyorum.
Regalesi süremiz azalıyor. İkinci kat yerine böyle bir şey yaptım. Bence bu da güzel oldu. Son olarak bir tane de yer altında bir sığınak yapacağım arkadaşlar. Daha sonra da evin içini düzenlemeye başlayacağım. Çabuk olmamız lazım gerçekten. Birazcık geç kaldık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şunu koyalım bakalım. Eğer evim yıkılırsa arkadaşlar yeraltı sığınağına saklanırım. Benim kazanmam lazım. Selami'yi yeneceğim ve R G'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Tamamdır, böyle oldu. Hemen şimdi şunları da kıralım arkadaşlar. Bayağı bir derine kazacağım. Evet, yeraltı sığınağını da bitirdim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi eşyaları koyma vakti Regalesi. Tsunami'nin gelmesine çok az kaldı. Acele etmem lazım. Selami sen bitirdin mi?
Tabi birader ben bitireli çok oluyor. <laughs> Ezik misin sen? Hala bitiremedin mi?
Ne? Yok artık. Selami bitirdim yani arkadaşlar. Geç kaldım.
Şaka şaka, Ben de bitirmedim. Az kaldı.
Ya o zaman niye beni acele ettiriyorsun? Bir de bana ezik diyor arkadaş utanmadan ya. Neyse hemen şimdi mutfak kısmına geçiyorum R G ailesi. Gördüğünüz gibi çok güzel eşyalar var. Evim çok güzel olacak ve bu yarışı ben kazanacağım. Selami'nin işi bitti. Hiçbir şansı yok. Hemen şunları da yerleştiriyoruz R G ailesi hızlı bir şekilde. Çok az kaldı. Gördüğünüz gibi mutfak dolapları, buzdolabı, her şeyimiz var R G ailesi. Tamamdır. Mikrodalga bile var. Mutfak kısmını bitirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen şimdi sandalyeleri ve yemek masasını koyacağım. Hemen koyalım şunu da. Tamamdır. Çok az kaldı.
Birader süremiz bitti. Dışarı bak, tsunami geliyor.
İnanmıyorum. R G ailesi gerçekten huggy wuggy tsunamisi geliyor. İnanmıyorum, zamanında yetiştiremedim. Çabuk olmam lazım arkadaşlar. Baksanıza her taraf huggy wuggy olmuş. Olamaz, çok büyük bu ya. Nasıl hayatta kalacağız? Bir dakika, ben hemen eşyalarımı da koyayım arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. Gördüğünüz gibi televizyon var, koltuk var. Şuraya bir de askılık koyacağız arkadaşlar. Tamamdır. Son olarak da bilgisayar masası var. Bunu da koyunca bitiyor R G ailesi. Gerçekten son anda yetiştirdim ya. Biraz daha geç kalsam yapamayacaktım. Tamamdır. Evim bitti benim arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Dışarı çıkalım bakalım. İnanmıyorum ya. Şuna bakın, çok büyük.
Birader sen hala dışarıda mısın? Manyak mısın? Öleceksin.
Selamım. Manzaraya bakıyorum ya. Çok korkutucu bir şey arkadaşlar. Baksanıza gelmeye başladı bile bir dakika. Hemen kaçalım arkadaşlar. Çok korkutucu. Eve gireceğim R G ailesi. Umarım evim yıkılmaz. Ben kazanmak istiyorum.
Hayır birader, ben kazanacağım. Benim devasa kalemi görmedin mi?
Evet Selami, gördüm. Gerçekten güzel gözüküyor ama bu işler belli olmaz. Ben kazanabilirim R G ailesi. Bakın buradan böyle tsunami'yi izleyebiliyoruz.
Yok artık. Çok büyük. Huggy wuggy. Olamaz birader. Geldi sayılır. Ben artık içeri giriyorum. Daha fazla bakamayacağım bunu arkadaşlar. Baksanıza çok devasa bir şey. Hemen şunları da kapatayım şöyle. Burada kalemde güvendeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalemin içi de böyle oldu. Eğer burası yıkılırsa arkadaşlar kalemin içindeki kaleye gireceğim. Bakın burada bir tane daha güvenli yer var. Eğer bu ilk duvar yıkılırsa ben de buraya girerim.
Artık geldi sayılır. Şuna bakın, gerçekten çok korkutucu. Daha önce bu kadar büyük bir tsunami görmemiştim arkadaşlar. Her yer tsunami oluyor. Ama Selami'ye son bir troll yapacağım. O beni trollemişti biliyorsunuz. Tuzak kurmuştu. İyi izleyin. Selami, şu an senin kalendeyim.
Ha, ne yapıyorsun birader? Hile yapma.
<laughs> Al bakalım, sana el bombası atıyorum.
Ne el bombası mı? <laughs> Olamaz, bu sis bombası.
Evet Selam, sis bombası ya. El bombası atsam patlardın, kaybederdin. Ya sen beni trollersen böyle olur.
<laughs> Nefes alamıyorum ya, ne yaptın sen? Git benim kalemden.
Tamam tamam, gidiyorum arkadaşlar. Neyse, el bombası atmadım, sis bombası attım arkadaşlar. Yoksa her tarafı patlardı. Benim de artık eve girsem iyi olacak arkadaşlar. Çünkü huggy wuggy geldi sayılır. Hemen girelim şöyle. Tamamdır. Regales tsunami eve vurdum. Şuna bakın, artık her taraf tsunami olmaya başladı. Bakalım ev sapasağlam durabilecek mi? Ne oluyor ya? Odunlar renk değiştirmeye başladı arkadaşlar. Yukarı bakalım. Bir dakika, olamaz. Hayır, yukarıdan ev yıkılmış arkadaşlar. Tsunami girmeye başladı. Ne yapacağım şimdi?
Haha, gördün mü birader, ben kazanacağım demiştim. Ben daha zekiyim. Benim kalem sapasağlam duruyor.
Regalis'im, evim ön taraftan da yıkıldı. Artık yıkılmaya başladı tamamen. Ne yapacağım ya? Her taraf huggy wuggy oluyor. Bir an önce buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Sığınak bölümüne gireceğim. Lütfen sığınak bölümü yıkılmasın arkadaşlar. Eğer burası da yıkılırsa kesin olarak kaybedeceğim ve öleceğim. Burada beklemekten başka şansım yok artık.
Hayır, nasıl olur? Benim de kalem yıkıldı. İki taraftan da su giriyor. Bir önden bir arkadan.
Haha, ne oldu Selami, benimle dalga geçiyordun. Al işte kardeşim.
Hayır birader, kaybetmeyeceğim. Benim de gizli kulem var. Oraya gireceğim. Kulem hala ayakta. Hadi gireyim. Kapıyı da kapatayım arkadaş. Olamaz. Kapı kapanmıyor. İnşallah gelmez. Hemen yukarı çıkacağım arkadaşlar. Tamamdır. Ha, ne oluyor? Olamaz birader. Kulem de yıkıldı. Üstten su giriyor. Aa, boğulacağım arkadaşlar.
Selami ne oldu kardeşim? Kaybettin sen. Bütün yaptıkların yıkıldı.
Hayır arkadaşlar, nereye kaçacağım şimdi? Olamaz, kaçacak bir yer kalmadı. Kuleden saklanamam daha fazla arkadaşlar. Şuna bakın, kalemle su oluyor. Hayır, öleceğim birader, yardım et.
Gelebiliyorsan buraya gel, ben burada güvende sapasağlam duruyorum. Regalisi bu videonun da sonuna geldik. Huggy Wuggy Tsunami versus ev yaptık ve ben kazandım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktım. Lütfen onları da izleyin. Yanında iki tane video var. Onlar da çok güzel videolar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum canım ailem. Hoşçakalın ve bay bay.